I don't mean to flex, but I've been having sex like once a week at least or two if my girl ain't stressed.
Hepinize merhabalar, ben Deniz Encan. Bugün size Aphelios'u e, Diamond bir hesabında Master hesap e, Elo'da göstermeye çalışacağım. Olabildiğince bütün bildiklerimi anlatmaya çalışacağım. Hayaletle oynayacağım. Rünlerim de bu şekilde. Haydi maça geçelim. Karakter biraz karışık. O yüzden dediklerimi belki tek seferde anlamayabilirsiniz. Ama olabildiğince temiz anlatmaya çalışacağım. West'te Master Elo'da oynuyoruz oyunu. Daha deminki maçı kaybettiğim için Diamond birden Master'dan Diamond bire düştü. Char şöyle arkadaşlar, çok temelini anlatıyorum size. Char'da beş tane silah var. Şurada gördüğünüz gibi yeşil, kırmızı, mor, mavi ve beyaz diye söyleyeceğim. Ee, yeşil olan yani şu anki Caitlyn silahı uzaktan vuruyor. Kırmızı olan can çalma veriyor ve kara, hareket hızı veriyor e, skill ile birlikte. Mor olan stun atıyor, e, yavaşlatıyor. Mavi olan alan etkili vurup daha yüksek vuruyor yüzde on. Çakra'da yakın dövüşte daha güçlü oluyor. Aslında bilmeniz gereken beş tane temel bilgi bu. Bir de burada Q, W, E'si var. Q'su A D veriyor bastığınızda. E'si lethality veriyor, zırh deşme veriyor. Ee, W'su da saldırı hızı veriyor. Ben Doran kılıcıyla başlayacağım buraya. Ve Q skill'imizi açarak başlayacağız. beş A D aldık. Q skill'ini açtığımız için yetmiş yedi A D'miz var. Çok güzel. Twitch itemden gold kasacağı anda bizim Irelia onu anlayıp burada onu flashlayıp kesti bu tuttuğu için. Ee, şimdi silahların hepsinde ellişer tane mermi var, tamam mı? elli tane merminiz var ve elli mermi bittiğinde silah bir sonraki silahı E'ye bastığınızda görüyorsunuz ya da şurada görüyorsunuz. Silah otomatik geçiyor. Char'ların Q'ları var bir de. Her char'ın kendine özel Q'su, kendine özel ultisi var. Ama zaten her char'ın skill'i ya da ultisi zaten char'ın silahın Q'su ya da silahın ultisi silahın kendisiyle alakası var. Yani mesela uzak menzilli ise Q'su uzak menzilli. Yani Caitlyn Q'su gibi düşünün. Bu can çalıyor. Q'yu bastığınız zaman da yüzde yirmi hareket hızı kazanıp dönmeye başlayıp ala, e, ilk çarptığı rakiplere sürekli hasar atıp ikinci silahını tetikliyor. Olay şu. Birinci silahın Q'su ikinci silahı tetikler. Yani uzaktan can çalıyorsunuz. Yakından uzağa ateş edebiliyorsunuz. Böyle. Çünkü bu silah uzakçı silahı. W'ye basarak silah değiştiriyorsunuz. Böyle bir silah değişim süresi var. Bakın Aphelios'ta çok ince bir bilgi vereceğim. Tam böyle vururken W'ye basarsanız silah değişim süresinden kurtuluyorsunuz. Şimdi mesela yakıncı silahıyla böyle dolaşırken bir anda şöyle W basıp böyle uzakçı range'inden döndürüp vurabilirsiniz. Range menzil demek. İkinci Q veriyoruz tekrardan. İlk başta Q fullleyeceğiz, onu söyleyeyim. Yakındayken olabildiğince kırmızı silahla vuruyorum. Kırmızı silahın düz vuruşları gördüğünüz gibi iki de olsa can veriyor.
Ayağı çabuk rünüyle de birleşip Overheal rünü var. Bir de fazladan canlar kalkana dönüşme rünü. Kırmızı silahlı da bunların hepsi kombolanıyor. Şimdi Q, Q kullanmak onar tane mermi harcıyor bu arada. otuz bir mermisi var. Mesela otuz mermisi var. Şimdi mesela Q bastım, bakın yakından döndüm, vurdum vurdum. Şimdi uzak olduğu için silahım uzaktan da damage atabiliyoruz. Aynı şekilde bu silahta da Q'yu şöyle atıp bakın bundan uzaktan can çalıyoruz. Yani bu ikili silahın özelliği bu oluyor. Kombosu bu oluyor. Burada önce uzakçı silahı bitirmenizde daha fazla fayda var koridor aşamasında. Çünkü silahlar arasında uyum denen bir şey oluyor. Hem de koridorda uzun silahı yüz menzil daha fazla olduğu için böyle rakiplere sürekli oto atak çıkartabiliyoruz. Silahlar arasında uyum var. Mesela kırmızıyla mor silah birleşirse e, hem adamları kovalamaya hem de adamlar sizi kovalarken kaçmaya yarayan bir ikili oluyor. Çünkü birisi koşu hızı veriyor, birisi yavaşlatıyor. Böyle bir ikili uyumları oluyor. Uzakçıyla stun, uzaktan stun atabilecek halde oluyorsunuz. O ikilinin de uyumu o şekilde. Lane bu arada kalabalık bir şekilde geliyor bize. Tamam mı? Böyle koridorlarda olabildiğince koridoru şu hizada tutarsanız size faydası olacak. Bakın supportunuz roam'a gitti. Sizin burada vurmamanız gerekiyor. Olabildiğince burada son vuruş atmanız lazım. Uzakçı silahının uzakçı menziliyle şöyle vurmaya çalışıyorum. Size verebileceğim diğer bir trick ise, yani bilgi ise şu. İkişer silahında onar tane mermisi kalana kadar kullanın. Tavsiyem o. Buradan savaş devam edecek mi? Etmeyecek. İki silahta on merminin altında kaldığı zaman silahla Q kullanırsanız otomatikmen diğer silaha geçiyor. Yani on merminiz varken Q basarsanız da geçiyor. Bir merminiz varken Q basarsanız da geçiyor. O yüzden genellikle bir ya da iki mermisi kalana kadar silahları kullanın. Sebebi de şu. Şimdi bununla Q atarsak diğer silaha geçecek. Tamam mı? Ondan sonra mesela bunda da şu an Q atarsak diğer silaha geçecek. Ondan sonra diğer silahlar geldiği zaman tekrar Q'larını kullanabiliyoruz. Yani üç silah kombosu ya da dört silah kombosunu bu şekilde yapabiliyorsunuz. O yüzden bakın ikisini de onar mermiye kadar kullandım. Ki zaten silahların on mermisi kaldığı zaman şu ekranın sağ kısmında gördüğünüz gibi silahların mermisi de çıkıyor. Kaç tane mermisi kaldığında orası gösteriyor. İkisinde de ikişer mermiye kadar kullanmaya çalışacağım ama muhtemelen bakın bunda Q'yu kullandım. Bunda Q'yu kullandım. Bunda Q'yu kullandım. Düz vurup flash'la çıkacağım buradan. Tamam, gayet güzel. dört tane silahla da Q'yu kullandık. Bu sayede rakipleri bir ve iki killledik. Ignite'ini aldık. Flash'ını aldık. Çok güzel oldu ama bu koridor kötü kaldı ama burada yapacak hiçbir şeyimiz yok. Sadece burada koridora saygı duymanız lazım. Ayakkabı bitirip tırpan bitireceğim. Ben ilk başta her zaman Ashe, Varus, Zeri bu, bu tarz Aphelios karakterlerde, late yatırım karakterlerinde ben oyuna böyle başlamayı tercih ediyorum.
Şimdi mavi silahı kullanıyorum. Mavi silahın Q'su gördüğünüz gibi huni şeklinde bir alan atıyor. Bu alana Q fırlatıyor, böyle ateş ediyor. Bunu fırlattığı zaman ikinci silahta ne varsa onu tetikliyor. Mesela bunun şu an ikinci silah slow olduğu için bu bu alana slow atacak demek oluyor. Eğer ki çakramla olursa da bu alana attığı zaman çakram toplayacak demek oluyor. Onu da anlatacağım. Düz vuruşları bunun hat atışı şeklinde sekiyor arkaya. O yüzden kule agrolarına dikkat etmek lazım. Bakın bunda olabildiğince adamın arka hizasına geçip adama şöyle düz vuruş at, sektirtmeniz gerekiyor. Şimdi Q attım. Diğer silahın Q'suyla da böyle lane'i hızlıca pushlama şansınız oluyor bu ikili silahta. Düz vurup geri çıkacağım. Düz vurup geri çıkacağım. Çünkü rakibe sekebilir. Bakın buna bir tane düz vurdum. Bir tane de buna düz vurup Q attım. İkisini de yerine sabitledim. Ama buradan fazla bir şey çıkartamayacağız. Çünkü ikisi birden kulelerden damage yedi. Hem supportum hem jungle'ım. Anlamadım niye böyle yaptılar. Ben geri çıkacağım. Koridor bize doğru pushlanacak muhtemelen. Ama burada galiba ghost basıp bunu stunlayabilirim diye düşünüyorum. Belki Ezreal yetişmeseydi belki bir şey yapabilirdim bire ikide. altı mermi kaldı, yedi mermi kaldı. Aynı şekilde tekrar silah kombosu yapabiliriz. Bakın silah kombosunu gösteriyorum. Q attık. Alan çıktı. Bununla stun attık. Yeni mermi geldi. Çakrama geçtik. Çakram yakın mesafede en hızlı saldıran şey oluyor. Onu da söyleyeyim. Uzak mesafede kullanacağım silah şu an. Ezreal'a ulti yollayacağım. Uzak mesafenin ultisi daha uzak e, mesafede de demeye devam ettiği için o yüzden uzak mesafe silahını kullandım. Şimdi bakın burada Ezreal muhtemelen base attığı için burada koridoru pushlamamız lazım. Koridoru da hızlı çakramla pushlayabiliriz. Çakramın silahı yere taret atıyor. Uzakçıyla vurduğunuz zaman her vurduğunuz bir atak başına bir tane çakram stack alıyorsunuz. Çakram ne kadar fazla stack'iniz varsa da etrafınızda çakramlar dönüyor. Ne kadar fazla çakram döndürüyorsanız etrafınızda o kadar şey, güçleniyor karakteriniz. Burada lane'i pushlamak için öldüm bu arada. Bunu yapmaya gerek pek yoktu belki. Daha temiz oyun oynayabilirdik. İtem olarak e, fırtına biçenle başlayıp Gale Force'a devam edeceğim. O yüzden ayağı çabuk rünü de olduğu için burada bu itemi almayı, bu şu sağdaki itemle başlamayı seviyorum. Olay şu: çakramları stacklemeniz lazım. Çakramları bu silahınız varken, uzakçı silahınız varken yere taret bırakıp düz vurarak stackliyorsunuz. Ya da bu silahın Q'suyla bir tane stack alabiliyorsunuz. Mesela Q attınız, bir tane vurdunuz. Bakın çakram etrafında bir tane çakram oldu gördüğünüz gibi. Ne kadar fazla çakram stacklediyseniz, bu benim supportum niye böyle oynuyor o bu arada onu da hiç bilmiyorum. Ben anlatırken böyle oynuyorum eyvallah da support niye böyle oynuyor ona dair hiçbir fikrim yok. Düz vuracağım, Q atacağım, uzakçı silahımla da bir tane vurup geri çıkacağız. Bir tane pot kullanacağım. Bu arada yemedim sanki onu ama.
Yine Q fulllemeye devam ediyoruz. Şimdi kırmızı silahla çakram silahı çok uyumlu. İkinci bir combo silahı. Bu arada takım susturalım. Takım boş konuşuyor. Bakın V S Master Elo'dayız ama chat'i görüyorsunuz. Janna'yı görüyorsunuz. Nasıl oynuyor? Yani her elo'da var böyle oyuncular. Bakın gidiyor böyle geziyor falan. Normalde burada yanımda oynaması gerekirken, oyunu bitirmem gerekirken. Ama olabildiğince solo queue'da anlatmaya çalışıyorum ben. Herkesin hatasını da söylüyorum. Kendi hatam da dahil olmak üzere. Şimdi bu iki silah çok uyumlu. Sebebi de şu. Bakın Q basıyorum. Zınk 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 dönüyor. Bakın etrafıma otomatikmen dört tane çakra stack'i veriyor. Gördünüz mü? Yani çok kolay çakra stack'i alıyorsunuz. Kombosu şu şekilde. Kırmızı Q'sunu atıyorsunuz. Ondan sonra çakra multisini atıyorsunuz. Çakram Q'sunu atıyorsunuz. Bak şimdi bunu buradan seklediniz dört tane. Çakramdayken ulti yolluyorsunuz. Oradan alıyorsunuz üçer tane. Bu arada ben öleceğim galiba. Ama deneyeceğim bir ve iki atmayı. Hı. Kırmızı silahın ultisini yolladım. Onun sebebi de şu. Supportumuz trollüyor. Ona yapacak bir şeyim yok. Ben olabildiğince gene char hakkında her şeyi anlatmaya çalışıyorum. Kırmızı silahın ultisi can çalıyor. Çarptığı zaman mavi silahın ultisi de alan etkili oluyor. Yani kaç tane rakibe çarparsa o kadar can çalıyorsunuz ultisindeyken. Kaç tane rakibe çarparsa e, o kadar ekstradan etrafa alan damage'i atıyorsunuz. Bir tık daha pasif oynamaya çalışacağım. Çünkü supportum benimle oynamak istemiyor. Kendisi bot lane'de ölüp bize suç atıyor. Ona yapabileceğim bir şey yok. Aynı şekilde jungle da öldü. Aa, şimdi olabildiğince son vuruş atacağım. Burada duracağım. Şu tarafta Fiddlesticks baitlemeye çalışacağım. Ezreal ve Twitch'te çok güzel shutdown gold'u var aslında. İkinci E fullüyoruz. Bu arada Lethality fullüyoruz. Zırh deşme fullüyoruz. Şimdi ben koridoru pushlayacağım. Koridoru pushladığında Fiddlesticks ulti atacak. Çok güzel ya. İki tane shutdown'da ben aldım. Orada bir tık konuşamadım. Çünkü fight'a fokuslanmak istedim. Twitch ultisinin menzilinden çıktım önce. Ondan sonra da stunlayıp mavi silahımın alan hasarı arttığı için de onunla oynadım. Char'ları değiştiriyorum. Q'larını da kullanıyorum. Ee, char'ları dedim yani silahları. Silahları sürekli char diyorum. Koridoru pushlamaya çalışıyorum burada. Tamam. Burada yapacağımızı yaptık. Hemen geri çıkıyoruz. Bir tane totemi de şöyle uca atalım. Diğer totem dolsun o sırada. Bunun ultisi ise de stun ya. Ultiyi yolluyorsunuz. Adamlar yüzde doksan dokuz yavaşlıyor. Sonra Q bastığınız zaman da hepsini stunlayabiliyorsunuz tekrardan. İkinci item fırtına biçen alacağım. Çünkü tek başımıza oynuyoruz. Hem de Stormrazor'la fırtına biçen daha uyumlu oluyor. Kraken'le de ebedi daha uyumlu oluyor. Eğer böyle çok damage ve hızlı takım fight'ları atan takımlar varsa fırtına biçen e, ve e, rüzgar hiddeti daha mantıklı. Eğer çok tankları varsa böyle Sion olsun, Sejuani, Alistar olsun, o zaman da Kraken ebedi daha mantıklı oluyor. Dominik'le birleştirip. Burada support'tan yardım istedim.
Bakın hepsini alan silahla vurup Q basıyorum. Ah. Ah lan. Vallahi Ezreal ultisini dodge'layacağım diye tam oynayamadım. Çok güzel oynadık ama ya. Ah! Bayağı güzel oynadık bu arada. Çakramı bıraktım. Kartuşonun içinden geçtiği için uzakçı silahımın e, çakramla uyumunu gördüğünüz zaten çok güçlü bir hale geliyor. Ondan sonra adam yanıma geldiği anda da uzakçı silahını bırakıp topladığım çakramlara döndüm ve yakına girdiği için çakramla direkt vurdum. Stormrazor'dan hız alıp da Janna'ya yetişmeye çalıştım. Bana kalkan versin diye ama bayağı güzel oynadık ve N T dedim ben buraya. Çok güzel oynadık. Bayağı keyifli savaştı burası. Şurada Janna'nın ulti basıp benim burada toplayıp Ezreal Q'sunu dodge'ladık falan filan. Bir yandan tırpanımız şimdi seklenmeye devam ediyor. Lane'de olabildiğince farm alamadık Janna roamladığı için. Burada iki ve ikiyi kazanıyoruz aslında. Keşke gelse ya. Tamam, bot lane'e geldik şimdi. Gene e, görünmez bir Twitch gelebilir. İkinci E'ye fulluyoruz. Arkamda, aynen arkamda Fiddle olduğu için ona baitlemeye çalıştım. Ay, hadi hadi hadi, işte bu be. Ona baitlemeye çalıştım tam olarak, yapmak istedim tam olarak yaptım hem de. Şimdi bakın burada kuleyi hızlı alma taktiği var. Burada kırmızı silahla çakram sekliyorsunuz, sonra çakrama geçip yakından tarıyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi kuleyi eritebiliyoruz. Ben burada bunu oynayabilirim. Bakın şimdi. Q'larını dodge'layacağım. Çakrama geçip vuracağım ve geri çıkacağım. Bir tane daha vuracağım, geri çıkacağım. Çok hızlı bir şekilde oynadım gördüğünüz gibi. Allah, ama az daha ölüyorduk. Tamam. Hemen base'imizi atalım. Tek kılıcımızı alalım. Sonra da hem A Zort. <laughs> Yapacak bir şey yok. Twitch'in base'ini unuttuk. Bir tık fazla öldük ama sebebi de dediğim gibi solo queue. Ee, siz duolarınızla oynayıp bu taktiklerle karakteri öğrenip deneyip kendinizi geliştirip duolarınızla oynayabilirsiniz. Ben West Master'da oynadığım için duo giremiyorum şu an. O yüzden solo queue'da anlatıyorum. Daha da yüksek oluyor hem de daha mantıklı oluyor. Şimdi bakın. Q basacağım. Çakra toplayacağım. Çakra ultisi atacağım. Çakramları bırakacağım yere. Şu an üstümde milyon tane çakram vardı ama şunu dikkat etmedik. Ee, çakram Q'su attım ya. on mermi gitti ya. Çakralarım bitti o sırada. O yüzden ona da dikkat etmeniz gerekiyordu. Bakın bir mermi kaldı, iki mermi kaldı. Bunu kullanmıyorum. Bir mermi de bırakıyorum. Neden Q atacağım? Çünkü onunla birlikte Q'sunu kullanacağım. Bakın bir tane vursam az vurdum ama bakın Q bastım diye sekiz yüz vurdum. Gördünüz. İşte bu yüzden de orada bir mermide vurmuyorsunuz. Düz vur, Q at, diğer silaha geç, Q at. Olayı bu, bu ikili silahın. Düz vurup stun atacağım bu arada. Ha, stun'ım yokmuş bu arada. Bekleme süresinde. Ben kaçacağım buradan. Fiddle belki yardıma gelebilir. Flash Q atıp alan stun atabilirsiniz ama gerek yok. Risk oluyor hep. Çok güzel oynadık burada. Me- mesafemi çok güzel korudum. Stunladım, geri kaçtım. Uzakçı silahımı uzaktan Q atıyorum. Bir tane de vurup çakrayla damage'imi bırakıp geri çıkıyorum. Burada yapabileceğiniz maksimum gameplay bu şu an. Ben gene baitleyeceğim. Janna, Janna için baitleyeceğim. Böyle can çalmak için yakından yakından hızlıca çakramla vuruyorum. Tamam. İkinci E veriyoruz. Gene dediğim gibi. Buradan şimdi base atabiliriz. Tamam mı? Belki belki Twitch beni kesebilir diyecektim. Tamam, Twitch orada. Okey. Gale Force'umuzu bitirdik, fırtına biçenimizi. Burada Runaan gidilebilir. Çok tanklarsa Dominik gidilebilir. Ben burada Runaan gideceğim önce. Çünkü çok tankımsı değiller. Runaan, Dominik, Kanosamış yapabilirsiniz. A P'leri çok fazla mı? Twitch A P gitseydi Malmortius yapabilirdik bu arada şimdiden. Ama Twitch'leri de A P olmadığı için çok da önemli değil. A D A D. Bir de şöyle bir şey var. Ee, şundan bahsetmeyi unuttum. Mesela bu silahı hızlıca bitirmek istiyorsunuz değil mi? O zaman boşa Q atın abi. Çünkü mesela kırmızıyla çakramı kullanmak istiyorsunuz. Fight geliyor. O zaman bu silahın hemen boşa Q'larını basın. Hemen onar tane mermisini harcayın. Ben bu arada ghost basıp kaçacağım biraz. Bak şimdi bunun Q'sunu harcayacağım. Şimdi can çalmam var. Hemen can çalmayla geri savaşa dönebildim. Buydu bahsettiğim şey. Çok güzel. Darius'un flash E'sini dodge'ladık. Irelia sinirlendi, hemen atladı. Bakın bu iki silahla bildiğiniz Q'yu çekiyorsunuz, topluyorsunuz. Ondan sonra kuleleri alıyorsunuz. Bu kadar hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz. Bak şimdi vurduk, vurduk, vurduk. Q'su geldi. Zınk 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 zınk. Çakraya geçtik. Hemen aldık. Yere bir tane taret bırakacağım. Alan etkiliyle vuracağım. Yakındayım. Çakraya geçtim. Tamam. Yapabileceğiniz gene maksimum potansiyel oyun burası. Burada burasıydı.
Bu adamı da kesip oyunu bitireceğiz. Ee, umarım anlatabildiğim kadar size bütün bildiklerimi anlatmışımdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu gibi videoların devamını gelmesini isterseniz de bir like atıp e, abone olursanız, hatta like'tan daha çok abone beni daha çok tatmin ediyor ama olursanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. Şöyle kendinize iyi bakın. Son kere char'dan bahsediyorum. Her silahın birinci Q'su ikinci Q'sunu tetikliyor. Unutmayın. Yani uzun stun, uzun çakram, uzun e, can çalma, uzun alan etkisi. Yani ya da işte kırmızı silahınız varsa can çalma hızla birlikte stun, can çalma ile birlikte alan etkili Q ile dönerken böyle bir karakter ortalama olarak anlatmışımdır umarım. Kafanıza takılan bir şey varsa karakter hakkında bana sormaktan çekinmeyin. Hepsini seve seve yanıtlarım. Yetersiz bulduysanız hatta bir tane daha bile belki çekerim. Tekrardan hesabı ben de master attım bu arada West'te. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.